Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Joy of Creation Android sürümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Bonnie'yi bitirmiştik. Chica'yı geçtik. Chica da yok maalesef. Evet, Chica da yok. Biz de Foxy'den devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Ve arkadaşlar böyle daha fazla video için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan veya açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlarınızı bekliyorum tabii ki yine. Aa, bir şey, o ne lan? Işık. Lan! Lan bir dakika daha oyun, oyunu oyunu anlataydım. Tamam şimdi. Bu arkadaş galiba ışıktan nefret ediyor. O yüzden ışığı açmayacağım. Koşmaya açıyorum ve aha, poster. Dönümü dönüyorum. Bir oda. Bu bizi takip mi ediyor arkadan? Poster bir. Başka poster var. Evet, bu da iki. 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 iki tane şey topladık şu anda. iki. üç. Aa, burada çıkış yok. iki. Ha, bu ışıktan nefret ediyor. Bir şey açacaktım, ışıktan nefret etti. Ve böyle arkamızda. Ben takip etmeyi bırak adamım beni. Takip ediliyorum. Bırak beni takip etmeyi. A P. O ne? Benden de akıllı çıktı. Vallahi, vallahi boş yere gidiyormuşum. Kaç tane topladım ben? Onu sayamadım.
Selamun aleyküm. Aa. Tamam tamam, öldürdüğü iyi olur. Çünkü birkaç eşya galiba bug'a girmiş. Eşyaların yarısını bulamadım. Her yere baktım da. Daha iyi oldu. Işığı açınca da şey oluyor. Hemen böğülüyor. Korkuyor. Gibi. Desem yalan olur. Korkmuyor. Daha çok gözleri kamaşıyor. Bir. Posteri bir. Bununla iki. iki. Bunda saniye de yok bu sefer. Daha iyi. iki. üç. üç. dört. dört. beş. Vasselamun aleyküm. Bir dakika şu, bir dakika bug'a girdim. Işığı açacağım. <laughs> Tamam arkadaşlar, burada bitti galiba. Ne oldu? Bir dakika, biz oyun yaptık. God menü diyelim. Ha, bitirdik Foxy'yi. Foxy de bitti, Chica da yok. Bir de şey açıldı. Extras diye bir şey açıldı. Ona da bakalım. Girdim ve what the fuck? Ben şimdi en, ben Golden Freddy falan kapışmaya diliyordum. Böyle bir odaya geldim lan. Evet arkadaşlar. La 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 la. Bu da burada detaylı inceleme varmış karakterlere. İlk önce Foxy. Kancası ayaklarına falan kadar. Detaylı inceleme yapmak için buralar. Freddy. Freddy zaten orada iyi bir inceleme yapmıştık. Namusuna kadar girdim ben. Başka. Burada Bonnie var. Bonnie. Bonnie'nin kolu yok yine ama kablosu falan çıkmış hep. Ama Chica'yı görmedik hiç. Hiç Chica'yı görmedik. Aha Chica. Alın size Chica. Üzerinde etaat şey yok, yazısı yok. Sanki kablo ayrılmış gör- gibi görünüyor burada. Çenesi yok. Bu bizim F NAF ikideki Victor Chica'ya aynısı zaten. Bunlar zaten onun eskileri.
Bunların hiçbirinin sadece şey kolu yok. İki kişinin kolu yok. Bu Chica ile Freddy'nin. İkisinin de elleri yok, ne de kolları. Sadece Bonnie ile Foxy'nin var. Foxy'nin sadece iki tane, Bonnie'nin de iki tane elleri var. Oyuna iki tane el eklediler yani. Arkadan böyle detaylara bakalım istersen. Arka detaylar. Arka detaylar. Buraya kadar. İncelememizi yaptık. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklama veya yanından çıkan Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. La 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 la.